Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir araba oyunuyla karşınızdayım. Şimdi bu araba oyununu ben ne şeye indirdim, bu araba oyununu test edelim. Ben geç biraz oynadım ama yani olsun yine bir size o bunu göstereyim. Bu arada lütfen abone olun, beğenin de. Tamam, şimdi bu oyuna girsin. Hadi gir çabuk ol. Tamam, oyuna bir girsin. Tamam. Hadi ama hadi. Girmedin mi lan? Tamam çabuk dur. Tamam gir. Şimdi oyun o kadar da zor bir oyun değil ya da öyle değişik yarış falan oyunu da değil yani. Bu oyunu ben size şimdi bir anlatayım. Çık buradan, seviyorum. İstemiyorum garaj. Evet. Lan garaja girdik, nereye dur, tamam. Hemen garaja girdik. Hı. Bakın arabamı yine modifiye etmişim. Bakın şu önünde bu ne lan? Burada top gibi bir şey var, bu ne? Tamam hadi şöyle. Bak bak şuna şuna bak, şu egzoza bak ne güzel. Bu arada ne araba olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Tamam şimdi ne yapalım? Oyun çok kolay. Şu an benim param var. beş bin yüz falan var. Arabayı bir modifiye edeyim mi? Sizinle beraber bir modifiye edelim. Ne diyorsunuz? Şuradan önüne bakalım. Dur düzelt. Tamam, istemiyorum bundan. Kaporta var. Kaportayı yaptık. Spoiler. Aha da bu. Tamam, bunu yapalım artık. Nasıl olsun bunun şeyleri. Bu böyle mi olsun mesela, böyle mi böyle mi? Yoksa böyle mi olsun? Çok da pahalı değil yani. Bu çok saçma olur yani böyle yaptığım bir arabayı. Bu da kötü olur. Bence en iyisi bu. Ne diyorsunuz? Siz hangisini beğendiyseniz yoruma yazarsınız. Tamam. Şimdi bence bunu alayım bir. Çok da değil, aldım bunu. Şimdi buradan içi, evet iç iç çok iyi. Bu ne, bu ne? Vites falan. Evet, bu ne ulan? Normali, bizim normalimiz böyle. Böyle şey olacak. Bu ne, yok artık ama. Lan bu ne? Vallahi lütfen bilenler yazsın da. He, bu şey. E, bu da pahalı değilmiş. Aldım vallahi.
Tamam, bunu da aldık. Bana şey lazım. Spor ile yok. Bagaj yok. Kaporta yok. Yan ayna yok. Kapı. Kapıya bakalım, evet. He, bunu biz takmışız zaten. Bunda yok. Evet, bunu takmışız. Bu kalsın bence. Şimdi bir ön şey kaportaya da bakalım. Kaporta mı? Evet, hayır. Bu, bu bence en iyisi. Ya da bu mu? Siz yorumlara yazın. Ben daha bunu da kalacağım. Siz yazarsanız ben sizin yazdığınız şekilde değiştirebilirim şimdi. Ee, arka e, tampon, ön tampon. Ön tampona bir bakalım. Ön tampon. Hayır, böyle de araba bozuk gibi olacak. Üf. Bunu takabilirim. Neyse. Cama niye koyuyorsun ya? Şuna bakın, cama koymuş. Tamam, şu. En iyisi bu. Takıyorum. Taktım. Tamam. Arka tampon. Böyle. Yalnız bu egzoza deli oluyorum. Bunu takacağım. iki binimiz kaldı. Araba manyaladı ya. Tamam, bana öndeki plakal. He, bunlar mı? Bunu ben istemiyorum. Kalsın kendiliğinden. Bu da kalsın. Bu, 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 he, bu da kalsın. Bagaj. Yani spoiler'lı kendi halinde bir şey olsun, evet. Lan! Evet, spoiler bu kalsın, spoiler istiyor. Zaten. Bu ne? Farlar. Tamam, far da taktık zaten. Şimdi bu ne? Egzoz mu? Hayır. Arka farlar. Oo, bence yok. Arkada far olacak. Bence normal kendi farı kalsın ya. Şimdi bu ne? Ha, bence en iyisini size söyleyeyim. Benim bu taktiğim ya. Ya da bilmem artık, siz düşünün ama ben bunu takarım. Bunu çok seviyorum. Ee, çevirme. Bu ne? Böyle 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 böyle. Ne, ne ki lan bu? Hiç anlam. Aha da ben bunu istiyordum. Tabii ki de. Oba manyak. Bu da iyi. Bunu takacaktım ben sizin. Dur, takma takma da daha bakalım, belki daha iyileri vardır. Uuu. Abi bence bunu takayım. Siz de istediğiniz hangisi varsa yorumlara yaz, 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 dilim sürüsü yazarsınız. Aldım bunu.
Yalnız oyunda para bıraktırmak o kadar kolay değil ha. El freni, evet el freni zaten aldık. Buradan ha bu da şey, o otomatik vites atması. O ba büyük manyak. Bu da büyük. Bu, bu nasıl bir tarz bunlar ya? Bence bu olsun. Evet bu kalsın şöyle. Bu ne? Ee, şöyle. Uf, koltuk. Bunu almayacağım. İlk önce bunu bilmem, belki alırım. Bunu çok beğendim ya. Bunlar benim için değil. Benim için bak tam olarak bu. Siz de istediğiniz koltuk varsa yatabilirsiniz. Tamam, ben bunu alıyorum. Aldım. Param zaten çok kalmadı. beş yüz, beş yüz çok şey alamam. Bu ne? Ömür. Hadi be, hadi be. Ömrünü de alabilirdim artık. Sadece otuz liram. Tam otuz lira nereden kazanacağımı biliyorum. Hemen o zaman her şey bence manyak şekilde değişti. Egzoz falan filan. O da değişti. Tamam, o da o da. Bunlar da. Bu ne lan? Hadi canım, süre sayacı. Kaça mesela beni? beş yüze. Tamam, ben beş yüze bu süre sayacını alacağım. Hangisi varsa. Ben, beni, bana ne, bana ne. Süre sayacı bakayım. Normal kendisi böyle. Kontrol yok. Süre sayacı. Süre sayacı. Bu değil. Evet. Mavi olsun. Şeyim de mavi. Record. Tamam. Manyak oldu araba. Vallahi bin yedi yüze ben almadıklarımı almam. Yani onun için bunları çekiyoruz. Almadıklarımı almam. Tamam, gördüğünüz gibi araba manyağı bir sürüş bir sürüş testi yapalım. Hangi yol dostun? Aha, üçüncü seviye yolumuz açılmış. Yeni yol bu yol. Hemen bir sürüş testi. Lan oğlum iki bini niye ayır? Tam normal bir birinci şeyden yarışalım. iki bine full her yer var. Yalnız iki binden full her yeri açarsam çok daha manyak olur. Tamam. Şöyle bir sürüş testi yapalım. Bak ne gidiyor lan. Ay ay çarpacağım. Çarptı. Bu arada araba oyunun e, şeyini falan istiyorsanız bulabilirsiniz. Dur ses yok. Dur hemen sesini açayım. Sesini hemen açayım da. Açın. Aç. Aç. Dur açamıyorum. Dur. Hadi.
Hayır. Nasıl oluyor lan? Niye açamıyorum? Vallahi açılmıyor. Billahi. Oh. Arkadaşlar durun, hemen bir şey yapmam lazım. Yoksa ben bu şeyi açmam ki. Sesi. Lan nasıl açılmıyor? Böyle mi yapacağız? Evet tamam. Açıldı. Şimdi taktık. Evet. Bir hız testi. Yüzde yüze çıktık böyle yüz elli. Hadi gidiyor araba. Gitti araba. Buradan hemen yolumuza dönelim. Ha bu arada ne diyorum ha, oyunda oyunun şey adını bulmak istiyorsanız hemen açıklama kısmına koyacağım. Çok çok manyak bir araba oyunu. Siz de bence deneyin. Şu şuna bak, bir içten sürelim. İçten. Uf uf ne yapmışım lan ben bu arabayı. Yalnız manyak bir araba yalnız ya. Bir şöyle bir basalım. Koç koç. Ay oh. Ne gitti? Ay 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 ay. Tamam. Burayı da geçtik. Bunun daha fazla serisinin gelmesini istiyorsanız e, beğenebilirsiniz. Çünkü sadece beğeninizden anlayacağım ki sizin beğeniyorsanız şey yapayım. Soy serisi gelecek bence. Bence çünkü çok iyi bir oyun. Manyak oyun. Şuna bak oğlum, ne gidiyor lan. Tam burada sıkıntılı. Burada bir üç ay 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 çok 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 çok. Tamam, şunu sayacından bir basalım, bir bakalım kaç gidiyor. Tamam, yüz yüz gitmedi daha. Şimdi yüz Arkadaşlar senin yüzünden. Şu salak şeyin yüzünden orada çarptım. Bak şimdi size arabanın neyini göstereceğim. Şöyle normal bir çıkalım. Normal bakın bak şimdi şimdi bak orada şu egzoza bak nasıl bak. Gördüğünüz gibi. Sesim geliyor mu acaba? Geliyorsa çok iyi olur. Yeniden çakmak zorunda kalmam. Tamam hadi. Ee, e, tamam şimdi iç kameraya geri geçebiliriz. Tamam. Tamam. Of, ne tutuyorum lan? Şuradan bir dönelim. Niye geçemiyoruz ki ya? Ben geçerim ki. Ha, yolu almıyor. Geçiyoruz. Tamam biz yolumuza geçelim. Bu drift teker taktım. Bu drift tekerini mi değiştirdim? Yoksa bu anca drift atar. Abo. Sanırım çarptım gidebiliriz. İnşaat. Abo. Ay çarptık işte. Şuradan. Şuradan bas bas akşamısın. Kim tutar seni bas bas yollar seni. Abo abo. Geç şuradan. Şuradan çıkalım. Şimdi nasıl yapalım? Ne yapalım? Bir yarış falan yapalım mı? Ne diyorsunuz? Böyle bir sürelim mi? Hop. Abo çarptı. Dur ben bir buna yarış tekeri takayım da. Şey e, sürücü tekeri. Of keşke param olsaydı. Çok boş şeylere harcamadım da. Yine de bir motor alsaydım çok iyi olurdu. Şimdi ben buradan evet teker. Spor tekeri evet. Ben normal drift olmayan teker istiyorum. Yok yok buraya girme, buraya girme. Girme lan. Evet teker teker. Street, sport, sel, semisi. Ne diyorlar orada? Semisi falan. Kaça bu mesela? Yok buna yükseltmeyeceğim de bunu satın al diyor. Oba dört bini sadece bunu alabiliyorum. dört bin parayı ben bunu vermezdim. Ben çok daha iyi şeylere harcardım.
Tamam mı? Yok, alamıyorum. Alamıyorum. Satın almayacağım. Çünkü aramıyorum. Tamam, şimdi. Şimdi bir yarış yapalım. Ne diyorsun? Bence yarış yapmak çok iyi olur. Buradan şu arabaya bakınca manyak değil. Şu, şu ön kaportunun açık olması da bir manyak ha. Çok manyak olmuş ya. Tamam, şuradan bir yarış yapalım. Bir yarış. Yarış yapamıyoruz da altı seviyede geliyor. Ama çok oyuncu. Tamam. Altı seviyede olunca gelir çok oyuncu da. Biz en iyisi buraya girelim bir. Bir, bir yarış yapalım. Çok oyunculu olunca da size videosunu çekeceğim. Çünkü çok oyunculu olunca yarış falan yapabiliyorsun. İnsanlarla yarış yapalım. Ben niye kamera böyle? Hadi. Ay. Şu kamerayı düzelteyim. İyi. Oyun zamansız zaman yok. Bak burada drift kralı var. Bak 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 şuna bak. Drift kralı artistlik yapıyor. Bakayım hadi bakayım manyak araba. Manyaksın hadi. Hadi bombastik. Tamam, finish. Bakalım kaç gittik. on iki bin D P, iki tane ödül. Bir kere daha yarışacağım. Yok, tekerimiz easy. Ama yeni teker almak zorunda kalacağım. Kalacağız çünkü tekerimizin sadece e, şeyi çok az. altmış üç. Yani çok gitti. Drift bunu yakıyor. Yani drift tekeri olsa bile drift bunu yakıyor. Yeni teker drift arabalar için lazım. Hayır. Gitti araba gitti. Tamam, bu araba gitmez zaten. Başka. Zaten önden gidiyor. Daha da gitmez. Ulan ne oluyor be? Ben araba sürmekte iyiyim. Hadi.
Sü, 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 sü. Bir kere daha yarışacağım yeni zaten tekerimiz çok güçsüzleşti. Çok iyi. Yaktık arabayı. Sadece birkaç saate yaktık yani. Tamam şunu. Gitti araba gitti. Araba da egzoz patlaması falan da. Neyse yeter görsün. Yeter. Keşke yarışabilseydim. Ama illa alırsın. Yoksa yarışamam. Hadi. Hadi be. Tamam. Bitti. Bakalım kaç, on beş bin D P almışız ama yine iki verdi ama niye iki veriyorsun? Ama ben mi bunu on sekiz bin yapmaz mıyım? on sekiz bin yaptım oyunumuz beş beş tane almaz bilmem ne alınmaz. Burası sıkıntı bizim için. Burası da sıkıntı bizim için. Ne fantastik değil mi? Oba on sekiz bin otuz ne diyorsun oğlum, ben nasıl yapayım? üç bin iki yüz. Zor da değil. Zormuş. Ama iki bin beş yüz yaptık yani. Ben demiştim üç bin yaparım ama iki bin beş yüz. Hatta kalsa üç bin iki yüz yap. Tamam, kaç verdin? Kaç verdin? üç tane verdi. Yok ama ya. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz D P hala üç tane veriyor ya. Git bakalım yeni bir şey alabildik mi? Çok iyi bir şey var. Sondaki ödülü al alınca videoyu açacağım. Çünkü sonunda sekiz bin para veriyordu. Ben yeni bir araba alacağım. sekiz bine seksen bin daha doğrusu seksen bine yeni bir araba alacağım. Sonra o arabayı da şey yapacağım. Şey bayağı modifiye edeceğim. Şu an ben ünlü alabilirim. Ama buna kadar da. Tamam, ben bunu aldım çünkü bu doksan ama doksanı da alabiliriz. Bakalım burada ben ödül falan alabilmişim mi? Bence alabilmişimdir.
Karakterimiz çok çirkin. Vallahi çok çirkin karakter. Buraya bir gelelim, yok ya, nasıl alamadım. Ödül şimdi ne diyor? elli sefer puanı kazan. elli benzin tüket. elli benzin tüket diyor. elli tane. Her şeyin de ellisinden ya. Ne oluyor ya? Allah'ım ya. Tamam. Yok, bende şey yok da. Tamam, biz bir şimdi bakalım buradan alabildik mi? Yeni ödülü alamadık. İzin al, izin al falan. Oba abi. Neyin izini lan bu? Hayır. Alamıyormuşuz. B M W'yi alacağımızı sandım. Tamam. Ay, ay. Tamam arkadaşlar, o zaman bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın ha. Tamam, o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Yani başka da diyeceğim.